Devam ediyor. Fındıklık yangının sebebi henüz bilinemedi.
Çünkü hava sıcak.
Ve yangın gittikçe büyüyor.
Ben gideceğim yangında. Yangında öleyim. Anne sen burada mı çalışıyorsun fındıklarda?
Annem bile geliyormuş görmüştü oradan.
Buyurun Sayın Valim. Bir sıkıntı yok. Şu anda
Gelme gelme.
Açtık yeri yaklar aşağıdan dört tane hortum ekledik. Yukarı çektik. İsmail bıçak.
Oğlum adam dedi kapat dedi. Hayır hayır buradan bir yere takıldı. Oraya giremedim.
Saat 8.30 sıralarında vatandaşların ihbarıyla TOKİ 2. etap TOKİ'nin orman alanında bir yangın olduğunu ihbar aldık. Bizim itfaiye ekipleri ve arkadaşlar olaya müdahale ettiler. Vatandaşlarımız da sağ olsunlar çok iyi müdahale edildi. Şu anda yangın müdahale söndürüldü. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Sayın Valimiz de sağ olsun geldi. Olayı incelemelerde bulundu. Şimdi yolcu ettik kendisini de. Ona da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün vatandaşlarımıza ve itfaiye personelimize çalışmalarına da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şu anda bitti. Soğutma çalışmamız devam ediyor.